Tut Hasan abi. Ya bunun diğer ucunda şey var.
Kaçta?
Şimdi çıkarken frenler tutmadı.
Azıcık geri geleyim de çekileyim dedim.
El freni de tabi hiç acele eden insana şey yapmaz ki.
He, aklıma gelmedi şimdi. Motoru soksa bitirecek.
Neyse boş verin de bir şey olmamış. Arkadaşlar 6320 John Deere de buradaymış. Tırmık çekiyormuş. O şu an onu çekecek. Ben zinciri getirdim. Şöyle traktör İbrahim abimiz köyümüzden. Geri geri geleyim demiş azıcık. Frenleri de tutmuyordu. Anlayamamış, bir anda traktörü kaçırmış. Çık oradan Halil. Şimdi çekeceğiz. Böyle de arkadaşlar traktör çekerken zincirle yanına yaklaşmamak lazım. Koparsa çok tehlikeli gelebilir size. Şöyle girdi çatağı gösterelim. Gel hadi zincir alalım.
Hiç şey yapma. Pompalıyor gene yok.
Yani çıktı.
İyice patlamış daha atmış oraya, frenin oraya. İçeriden ya yak. Tutmuyor be ya. Pompalıyor 10 kere, ondan sonra biraz tutmuyor. Tabii.
Hadi İbrahim abi görüşürüz. Sen eve gideceksin değil mi şimdi? Tamam hadi görüşürüz. Koy zinciri.
Yani John Deere buradaymış arkadaşlar ama bizim gelmemiz de iyi oldu. Hem video çekebildik, traktörü gördünüz. Frenler tutmadığı için adama sordum orada. Ya pullu indirse kurtaracakmış ama o telaşla yani aklına gelir mi? Gelmemiş. Şimdi çekmeyecek pullu, gidecek. Frenleri yaptırıyor. Zaten onun frenleri tutmuyordu. Daha birkaç kere biz ona şey takmıştık araba. El freniyle duruyordu geri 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 geri. Böyle. Böyle bir video oldu yani arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir diğer videolarda görüşmek üzere.